Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Bugün de bir şanzıman videosuyla karşınızdayız. Şu anda bir Honda şanzımanını söküyoruz. Usta, bu ne şanzımanı şu an?
Honda bir beş E G kasanın şanzımanı.
E G.
Aracımızda ses var. Sökünce nedenini göreceğiz.
Sana göndermiştim aracı. Ne vardı araçta?
Arabada bir iki üç ses vardı yoğun bir şekilde. İçini açınca bilyasını bozuk. Yoksa dişlerim yanık. Evet.
O zaman seni izliyoruz şu an.
Fatih.
Nasıl, Honda'nın bu şanzımanını sever misin?
Honda şanzımanları güzel ya. Sorun çıkartan bir şanzıman değil.
Dişlerde öyle bir yanık gözükmüyor.
Evet, dişlerimiz güzel. İç bilyamız.
Bir de ötüyor mu?
Evet, yaklaşık.
Dinletelim. Evet. Şu.
Çok yoğun bir şekilde bozuk bilyamız. Evet. İçinde izleri görebiliyorsunuz.
Karıncalanma var değil mi?
Evet.
Peki şu?
Bakacağız. Nerede bakacağız? Bu da bozuk aynı şekilde. Alttaki sağlam. Bunda da inceden bir karıncalanma başlamış.
Sökmüşken.
Tabii.
Peki mıknatısda yine demir tozları var mı? Mevcut mu?
Tabii ki de var. Mevcut. Şöyle göstereyim.
Evet. Evet. Dişler bayağı temiz.
İşler temiz. Ama zamanla rulman bozulması
Bir yağsız kalıp da yanlı olmamış galiba.
yok, olmuyor.
Aynı şekilde bu bilyemiz de bozuk.
Zaten döndüremediğimiz için net duyamıyoruz.
Evet.
Aynı diferansiyelimizin bilyaları nasıl?
Evet. Bilyalarımız güzel. Bir sıkıntı yok. Zaten muhtemelen revize görmüş şanzıman. O sıra değişmiş.
Evet, bir değişim olmuş değil mi?
Evet. Bundan sonrası yıkamak.
Şimdi parçalar yıkamaya geçiyor.
Evet.
Evet, parçalarımız yıkama makinesine atıyoruz. Evet, parçalarımız yıkamadan çıktı. Şimdi toplama aşamasına geçeceğiz.
Kapaklarımızı da temizledik güzelce ne.
Şu anda
Rulmanları bekliyoruz şu anda. Rulmanlar
parçaları bekliyoruz. Parçalarımız gelsin, toplama aşamasına geçiyoruz o zaman. Ben geçiyoruz dedim ama bilyalar gelmediği için.
geçemedik.
Geç. Evet, parçalarımız geldi arkadaşlar. Şu an hangi bilyalarımız geldi?
Şu üç bilyemiz yeni olarak geldi.
Yeni.
Büyük olan elimde zaten, diğerleri de.
Bunlar yeniler değil mi?
Evet.
Zaten bu hırıl hırıldı.
Şu düzeltmemizi.
Arka taraftan çok sesler gelebilir. Burada ustalar da iki tane şanzımanı bitirmek üzere. Sekromeçlerin durumu nasıl?
Teknolojilerin durumu güzel ustacığım. Onların da normal gayet çalışması güzel.
Aşıntı yok.
Bu hangi dişimiz?
Bu geri vites dişimiz
Diğerleri gibi arka tarafta değil.
yok değil. Bu beşinci vitesimiz bu.
Beşinci vites.
Şuradaki dört, şuradaki üç diye gidiyor aşağı doğru.
Evet. Yani bunun şimdi beşinci vites için arka kapak açılsa olmuyor.
Yok, bunlarda öyle bir şey yok.
Bu komple iniyor.
Evet.
Daha önce de konuşmuştuk. Bazı şanzımanlarda demiştin ki arka kapak açılıp da her şanzıman olmuyor.
Evet. Bunlarda olmuyor.
Beşle geri.
Fiat grubu, Renault grubu beş ileri şanzımanlarında oluyor.
Zaten bunda arka kapak açılacak bir nokta yok. Bütün. Komple bütün çıkıyor.
Aracımızın geri vites müşürü orijinal olmadığı için.
Orijinal değil mi? O zaman sökeceğiz.
Tabii ki.
Zaten çıkartınca hemen oturdu. Orada bilyesi var değil mi?
Evet, içinde de kitleme bilyaları var.
Bir bilye bile olmasa iş yapar mı? Yapmaz.
Var.
Yani bu şanzımanın canı bilyeye bağlı. Bir tane bilyeye.
Uzun olduğu için biraz kovan oturmadı.
Oturuyor yerine zaten altına yüksek geldiği için besleme yapmışlar.
Besleme pul, çift pul var zaten.
Yerlerimiz yeni geçtiğinden dolayı birazcık sıkıntı var.
Bütün viteslerimiz aktif olarak çalışıyor mu kontrol ediyoruz.
Vitesimiz de çalışıyor.
Efendim?
Geri vites
Geri vites çalışıyor. Bütün vitesler kontrol ediliyor. Beşinci vitesimiz de çalıştığını söyledi ustamız. Şu an o zaman şanzımanımız hazırdır. Eline sağlık kardeşim, sağ olasın.
Öyle.
Şimdi takabiliriz biz aracı.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.